Hep sahneye her an fırlayacakmış gibi.
Biz oyunu oynarken müdahale ettiği çok vardı.
Yüksek!
Yıldız Hoca yukarıdan bağırmaya başladı. Meriç! Meriç! <laughs> Bütün seyirci dönüp
Burada kitapçımız vardı.
Müşfik'in de gözünden yaşlar akıyor. Yıldız Hanım da gözlerinden yaşlar akıyor. Hıçkırarak ağlıyor.
Bir şey diyecek bana gözüyle. Gözüyle kendisi şu cümleyi kurdu. Nerede kaldınız?
Cause I love you and the way you look tonight. Bu şarkıyı çok güzel söylerdi.